Hamıza salam dostlar. Mən Xosənan oyunda, yəni sənəm. Ya yəni yenə yəni həmişəki kimi yanda Hənif. Mən də Süpan. Yaxşı, görsən. Əşə şatlımı? Əziz dostlar, gördüyünüz kimi gəmə oyunu oynayırıq. Nə mi, çəməçəmə gəldi. <laughs> əziz dostlar, bunun əziz dostlar indi davamını çəkərik biz və Hamı kanala abone olsun. Ama sen ne kadar gelsin sen on? En az bir. Şu an eski da, bak onlar da skeri teacher değil skeri Hadi diye O şeyde siz ona zeng bırak. bu bu dede de. Zeng çıkmama belki onu güçlemeye deneyelim. Niye açılıyor acaba şuradan? Ama ama çok yere para. hansı? Hans oyununu sevirsinizsə dostlar yorumlara yazın. İnşallah burada da pul qazanmaq Bizə necə pul qazanmırıq? Digə, digə qoyurlar ismetdə, yuxarıda E butonunda qoyuruq. Biz demirəm, nə də bu daha da E bətində qoymurlar, E buton. Yuxarıda demə işarə verirəm E buton. Çünki biz onu qoya bilmirik ki. Bədə nə isə. İnşallah da deyəcəm ismetdə gedirsiniz, xalla heç nədir bu 10 manat üçün 10 manat qazanacaqsınız. O belə şey deyil. Altında bir şey var. Hər səbəisələmis bitmişlə 10 manat qazanacaq. Göstər bu videodan servisə hələ quraq nə edəcək. Mən tam. Səyma parkı. Ümid edirəm bizim videomuzuza, videomuzə baxmasa, insanlar çünən yəqin gələcək. Hə. Ben ben torpid atamıyorum. Torpid ne de? Sen bilmezsin. Aklım torpidi O on dene yolladım içine. On dene. Ooo, öyle değil mi? On tane torpid demek ya. Oha dayan, onu ateş ediyor ama ama vur, vur. Wow, o ne kadar ateş ediyor öyle. At gitsin. O cami, o cami en büyük cami. Ne, büyük ne, kadar cemi? Büyük? ne kadar da büyük. Ne kadar da büyük bizim takım var bir de kırmızı takım da. En sevdiğim. İnşallah bir şey İbrahim'i. İbrahim, i. İbrahim i video çekmiş diyorlar. Bir, biri bile İbrahim. Bilmiyorum bir video çekmişiz. İbi ile. <laughs> İbi ile. İbi İbrahim'i tabi edin. Bir de geçeyim O da bir de Bizimkilerden biri ölü Ay, İkincisi de öldü bu.

İşte bu işte Ya tüşkeme İndi o birisi ben şu şemini parka Onlardan çok kaldı Ben torpi yolluyorum. yollayacağım. at ol, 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 ol. Neyse, Ben bu tepe Ne dedin? On tane. Yirmi tane. Yirmi tane torpi. Uzak uzak uzak. Uzak uzak. lan gitsinler bunlar bir tane ölsünler. Torpide değmirler axı. Torpide biraz şey dair, qərbə değir. Öldür. Hasar veririk. ne var seni? O en satın emir. <laughs> hiç biri attığımızın. O birisi Hani de. Hani feleme. Hani Hani feleme. Hani feleme. Hani feleme. سیزان با خمین هست سوسه همین چنی بخ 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 بخ